Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Azer. Bugün çok merak edilen ama çoğu zaman yüksek sesle konuşulmayan bir konuya dalıyoruz. Yatakta her erkeğin çok sevdiği beş şey. Şimdi aklınıza ilk gelenleri tahmin edebiliyorum. Evet, çoğu kişinin tahminleri belli ama işin aslı erkeklerin yatakta en çok keyif aldığı şeyler sadece performans ya da pozisyonlar değil. Psikolojik, duygusal, hatta biyokimyasal boyutları var. Bugün bu beş maddeyi bilimsel çalışmalarla biraz daha samimi bir şekilde konuşacağız. Ve inanın bana sonunda meğer mesele bambaşkaymış diyeceksiniz. Çünkü cinsellik yalnızca bedenlerin buluşması değil. Aynı zamanda zihinlerin, duyguların, kalplerin ortak bir dansı. Hazırsanız başlayalım. Erkekleri mutlu eden beş evrensel şey ve inanın bana bu liste düşündüğünüzden çok daha kapsamlı. Birincisi, erkekler onay ve hayranlık isterler. Erkekler için yatakta en değerli şeylerden biri partnerden gelen onay ve hayranlık. Düşünün, bir kadın partnerine harikasın, bunu çok sevdim dediğinde erkeğin beyninde küçük bir havai fişek gösterisi başlıyor. Mizah ama gerçek ifade bu. Bakın, yapılan çalışmalar erkeklerin cinsel tatmininde partnerden gelen olumlu geri bildirimler inanılmaz önemli olduğunu gösteriyor. Erkeklerin büyük çoğunluğu partnerlerinden gelen sözlü ya da beden diliyle ifade edilen onayı çok önemser. Bir kadın partnerine çok iyisin, harikasın, bunu bana hissettirdiğin için teşekkür ederim dediğinde erkeğin beyninde dopamin, testosteron patlaması yaşıyor. Peki neden? Çünkü araştırmalar gösteriyor ki partnerden alınan olumlu geri bildirim sadece özgüvenini yükseltmekle kalmıyor, aynı zamanda testosteron ve dopamin üretimini de arttırıyor. Bu da daha güçlü ereksiyon demek, daha uzun ilişki süresi demek, daha derin bir bağ demek. Yani kısacası erkeklerin beyninde o anda küçük bir havai fişek gösterisi başlıyor. iki bin on altı yılında yapılan bir çalışmada partnerin duyarlı, onaylayıcı tavırlarının erkeklerin cinsel arzu ve tatminini anlamlı ölçüde arttırdığı bulundu. Bu etki uzun vadeli ilişkilerde bile geçerli. Ek olarak başka bir çalışmada erkeklerde cinsel tatminin ilişki tatminiyle güçlü biçimde bağlantılı olduğunu gösterdi. Yani erkek cinsel olarak mutluysa ilişkide bağı da uyumu da daha sağlam oluyor. Beyin görüntüleme çalışmalarında görülüyor ki onay duyan erkeklerde testosteron seviyesi artıyor, kaygı azalıyor. Bu daha iyi ereksiyon, daha uzun ilişki ve daha derin bir bağ demek. Yani aslında bir iltifat Viagra'dan bile etkili. Üstelik de yan etkisi olmayan bir şey. İltifat edin kadınlar, bunu partnerlerinizden, eşlerinizden esirgemeyin. İkincisi aktif katılım. Erkeklerin hoşlandığı ikinci şey partnerlerinin olaya aktif katılması. Yani yatakta tek kişilik gösteri yapmak yerine birlikte ritmi yakalamak istiyorlar. Öpüşmek, dokunmak, yönlendirmek, kısacası oyunun içinde olmanız gerekiyor.
Erkekler pasif bir partner yerine aktif partnerleri tercih ediyorlar. Karşı tarafın da gerçekten orada olduğunu hissetmek istiyorlar. Kısacası oyunun içinde olmak. Hani bazen bir erkek sorar ya, keyif alıyor musun? İşte o zaman o sorunun cevabını sözlerle, hatta beden diliyle vermelisin. Aslında çok daha etkili. Araştırmalar Mallory ve arkadaşlarının iki bin on dokuzda yaptığı bir meta-analizde kadınların aktif olduğu cinsel deneyimlerin hem erkek hem kadın için daha tatmin edici ve cinsel işlevin daha iyi olduğunu ortaya koyuyor. Zan ve ekibinin iki bin yirmi ikide yayınladıkları bir çalışmada kadınların cinsel atılganlık göstermesinin hem kendi hem de partnerlerinin cinsel tatminini arttırdığı bulundu. Bu aktif katılım erkeklerin özgüvenini de yükseltiyor. Çünkü erkek yalnız değil, birlikteyiz mesajını alıyor. Bazen erkek sorar ya, keyif alıyor musun? Bu soruya cevap vermek yerine vücut dilinle evet deyip rol olarak, aktif olarak katıl. O zaman erkeğin beyninde alkış sesleri yaratıyor. Pasif bir partner Netflix'te açıp tek başına izlemek gibi, aktif bir partner işte o zaman film üç boyutlu olur diyorlar. Fanteziye açıklık getirmek gerekiyor. Diğer bir üçüncü madde, en renkli bölüm fantaziler. Hem erkek partnerin en azından belli bir ölçüde fantazilere açık olmasından hoşlanır, hem de kadınlar hoşlanır. Tabii burada önemli nokta karşılıklı rıza, küçük roller, farklı pozisyonlar veya hafif sürprizler beynin ödül merkezini harekete geçirir. Ama tabii sizden böyle bir Game of the Thrones senaryosu yazmanızı beklemiyoruz ama küçük sürprizler iş görür sevgili kadınlar. Çalışmalar yenilik ve çeşitliliğin çiftlerde uzun vadeli cinsel tatminini arttırdığını vurguluyor. Bir deneyde partnerle birlikte yapılan aktiviteler, farklı aktiviteler deneyen çiftlerde cinsel arzu ve ilişki tatmininin belirgin şekilde arttığı bulunmuş. Bunun gibi başka çalışmalarda yeni bir şeyler yapmakla ilgili ilişki kalitesi arasında güçlü bağ olduğu ortaya konulmuş. Bir pozisyon değişikliği, ışıkların biraz farklı ayarlanması ya da küçük rol oyunları bile ilişkideki o elektriği, kıvılcımı yeniden ateşleyebilir. Çünkü beynimiz yeni şeylere karşı ödül merkezini çalıştırıyor. Yani fantazi aslında çiftin sinir sisteminde bir reset düğmesi gibi. Beyniniz yenilikleri sever. Yeni bir tat, yeni bir koku, yeni bir dokunuş, yeni küçük bir değişiklik. İşte o zaman yatakta büyük bir devrim yaratabilir. Dördüncü maddede samimi dokunuşlar. Erkeklerin en sevdiği şeylerden biri de cinsel organlarına odaklanmayan samimi dokunuşlar. Mesela sırt gibi, ense gibi, kulak gibi, göğüs gibi. Bu bölgeler e, erkekte oksitosin salgısını arttırıyor. Yani sadece zevk değil, erkeğin oksitosini de arttığı zaman size bağlanması da artıyor. Bu bir zevk değil, aynı zamanda duygusal bağlanmayı da güçlendiriyor. Kısacası doğru yere dokunmak bazen bin kelime etmiyor ama on bin kelime ediyor. iki bin on iki yılında yapılan bir çalışmada sevişme öncesi ve sırasında partnerlerin dokunuşları erkeklerde daha uzun süreli tatmin sağlıyor. Grevin ve arkadaşları iki bin beş yılında yayınladığı bir çalışmada partnerin dokunuşlarının erkeklerde oksitosin seviyesini azalttığı, stresi azalttığı ve strese bağlı belirteçleri azalttığını göstermişler. Yakın dönemde yine bir çalışmadan bahsedeceğim. iki bin yirmi üç tarihli bir çalışma. Günlük yaşamda sevecen dokunuşlar, tükürükte daha yüksek oksitosin, daha iyi ruh haliyle ilişkili olduğunu gösterdi. Bu yüzden yatak odasında sadece performans değil, temas da önemli. Bazen doğru yere yapılan küçük bir dokunuş, işte bin kelimeden çok daha fazla şey anlatır. Beşinci olarak orgazm sonrası yakınlık. Son madde. Toplumda şöyle bir klişe vardır. Erkek boşalır, arkasını döner, uyur. Ama işin aslı bu herkes için geçerli değil. Toplumda erkek e, orgazmdan sonra uzaklaşır klişesi olsa da araştırmalar bunun abartıldığını gösteriyor. Araştırmalarda orgazm sonrası sarılma ve yakınlık yaşayan erkeklerde ilişki tatmini daha yüksek. Mus ve arkadaşları iki bin on dört yılında yaptıkları bir çalışmada cinsel birleşmeden sonra sarılma ve yakınlık yaşayan çiftlerin daha yüksek cinsel ve ilişki tatmini olduğunu bildirdi. Yine yakın dönem bir yıl önce iki bin yirmi dört yılında Clark ve arkadaşlarının çalışmasında cinsel davranışların yanında sevgi davranışlarını sürdüren çiftlerin tatmin düzeylerinin daha yüksek olduğu ortaya çıktı. Birçok erkek orgazm sonrası sarılmayı, saç okşanmasını, küçük sohbetleri seviyor. Çünkü oksitosin bağlanma hormonu cinsel birleşme sonrası da erkeklerde artıyor. Sonuç olarak yatakta erkeğin sevdiği şeyler sadece fiziksel haz değil. Onay, aktiflik, fantazi, dokunuş ve yakınlıkla birleşen psikolojik ve duygusal deneyimler. Özetle yatakta erkeğin sevdiği beş şey sadece fizyoloji değil, aynı zamanda psikoloji, aynı zamanda duygusal bağ dostlarım. Kısaca bir özet geçecek olursak, onay ve yakınlık, aktif katılım, fantazi ve yenilik, samimi dokunuşlar, orgazm sonrası yakınlık. Bunlar birleştiğinde cinsellik sadece bir eylem değil, bir yolculuk oluyor. Fark ettiniz mi? Hiçbiri yalnızca fizyolojiye dayalı değil. Hepsi psikoloji, duygusal bağ ve iletişim var. Cinsellik aslında bir dil. Onay, dokunuş, yenilik, bunlar kelimeleri. Bu dili doğru konuştuğunuzda ilişki yalnızca yatakta değil, hayatın her alanında güçleniyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Belki partnerinizle birlikte izleyin, belki üzerine konuşun. Çünkü bilgi paylaştıkça güzelleşir. Sevgiyle kalın.